Kıymetli hocam, kişi doğup büyüdüğü memleketini ailesiyle beraber terk edip başka bir beldeye yerleşecek olsa eski memleketine 15 günden az kalmak üzere geldiğinde seferi sayılır mı?
Bu konu, yani kişinin o vatanında misafir ya da mukim olması tamamıyla niyetiyle alakalı bir meseledir. Ve buna dair hocalarımızdan farklı farklı ifadelerin sadır olması da aslında soru soran kimselerin soru sorma esnasındaki yönlendirmeleriyle alakalı, niyetleriyle alakalı, niyetlerinin tespitiyle alakalıdır. Kitaplarımıza baktığımızda kişi bir memleketteyken başka bir memlekete göç edecek olsa, ancak eski memleketinde taalluku kalsa, hala da orası vatana asliliği devam eder mi etmez mi? Bu konuyu ele alırken ihtilaf edilen bir konudan bahseder. Şöyle ki kişinin evi olsa, ailesi olsa, çoluk çocuğu olsa başka bir yerde de çoluk çocuk edinse, yani evlense iki ayrı vatanı olur mu? El cevap olur. Bunda herhangi bir ihtilaf yok. Peki gün gelir o ikinci aile edindiği yerde hanımı vefat edecek olsa ama evi duruyorsa oranın vatanı asliliği devam eder mi etmez mi? İşte bu konuda ihtilaftan bahsedilir. Bazıları der ki oranın vatan olmaklılığı ehil ileydi, ailesiyleydi. Ailesinin yok olması artık oranın vatan olmasını iptal eder. Bir diğeri ise taallukuyla, eviyle alakalı evinin devam etmesi oranın vatan aslının devam ettiğini ifade eder. Ama buradaki bu tartışma sonradan edinilen vatanla alakalıdır. İptidada, yani kişinin doğup büyüdüğü vatanla alakalı değil. En-Natifi El-Ecnas isimli eserinde Hişam bin Abdillah'ın Ebu İmam Muhammed Rahimullah'a bu husustaki bir sorusunu nakleder. İmam Muhammed'e der ki Hişam bin Abdillah, memleketi Küfe olan bir kimse orayı terk edip başka bir yere yerleşse, seferi bir mesafe, sonradan bu kimse tekrardan Küfe'ye gelse, Küfe'de bu kimse namazını tam mı kılar, iki mi kılar? İmam Muhammed Rahimullah der ki senin bu sorun tam benim içinde bulunduğum bir durumdur. Yani benimle aynı meselededir ki ben bu konuda geldiğimde seferi olarak kılıyorum der. Ama hocam Ebu Yusuf ise Küfe'de evi olduğu halde ve Küfe'yi terk edip Medinetü's Selam'ı yerleşmiş olsa da tekrardan Küfe'ye geldiğinde namazını dört kılar idi ifadesini kullanıyor. Ve İmam Muhammed Rahimullah hocasının bu ameliyesini, bu fiilini kendi fıkhi anlayışıyla yorumlayarak meseleyi şöyle diyor. Kişinin aslında orada evinin var olması orayı terk etmemesi anlamında. Yani orayla hala daha taallukunun devam etmesi, gün gelir ben zaten buraya geri döneceğim niyetinde olmasıdır. O yüzden kitaplarımızda Kişi doğup büyüdüğü yeri terk edip başka bir yere intikal ettiğinde, doğup büyüdüğü yerde işte tarlası, bağ, bahçesi ya da evi varsa orası vatana asli devam eder mi etmez mi tartışmasında zahir rivayenin ifadesinden anlaşılan oranın vatana aslinin devam etmesini vurgular. Burada ama mesele aslında mücerret mülkiyet değildir. O mülkiyet kişinin niyetinin ne olduğunu tespit etme noktasında bir karinedir. Yani sen ata yurdunda, baba yurdundaki o taallukunu, işte malını, mülkünü niçin satmıyorsun? İşte satmıyorum çünkü orada prim yapacak, orada değer kazanacak, orası değerli bir yer, ileride satarım, para kazanırım. Bu niyette ise senin aslında orayla bir taallukun yok demektir. O zaman sen oraya kat'i surette dönme niyetin yoktur. O zaman oraya sen 15 günden az kalma niyetiyle gittiğin müddetçe seferisin. Ama diğer tarafta soruyorsun, niye oradaki malını mülkünü satmıyorsun? Orası benim ata yurdum, orası benim baba ocağım. Ben eninde sonunda oraya döneceğim, orayla irtibatımı koparmayacağım. Niyetinde ise o zaman o mülkten dolayı değil, niyetle alakalı olarak oranın vatan asli devam edecektir. O yüzden bu konudaki farklı mütalalar, farklı söylemler aslında kişinin niyetinin ne olduğunun tespit edilmesine kaynaklı olan vakanın tespitinden öte başka bir şey değildir. O yüzden bir insan kalkıp da şunu derse ki ben filan yerde doğdum ama orayı terk ettim. Orayla hiçbir bağlantım kalmadı. Evet, anam orada, babam orada. Sıla-i rahim olarak onlara giderim. Muhtaç oldukları zaman hizmetini görürüm ya da onları yanıma alırım. Ama ben oraya asla dönme niyetinde değilim. Asla dönmeyeceğim. Tabii vakayı demiyor. Yani niyetini söylüyor ise orası o kişi için asli vatan olmaktan çıkmıştır. Ama yok, ben orada doğup büyüdüm ama mal mülk sahibi değilim. Başka bir yere yerleştim ama orayla irtibatımı koparmıyorum. Ben imkan bulduğumda, fırsat bulduğumda, emekli olduğumda tekrardan oraya döneceğim niyetindeyse velev ki malı mülkü olmasa da orası yine onun vatan asli devam edecektir. O yüzden seferlik konusunun ana teması niyettir. Niyetine göre bu işler şekilleneceğinden dolayı burada sual eden kimsenin niyetini anlamamızda fayda vardır. Buna göre cevabı verirsek daha isabetli bir cevap vermiş oluruz.
Allah razı olsun hocam. Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Arzu etmiş olduğunuz sualleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Acil olan sualleriniz için ise 444 29 89 numaralı dini meseleleri danışma hattını arayarak suallerinize cevap bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.